Akrep Burcu için Nisan iki bin yirmi beş astrolojik analizlerim. üç Nisan Venüs Kuzey Düğüm Kavuşumu. İş hayatınızda ve günlük rutininizde beklenmedik fırsatlar doğabilir. Yeni bir iş teklifi alabilir veya çalışma ortamınızda ilişkilerinizin güçlendiğini hissedebilirsiniz. Sağlığınıza dair önemli bir farkındalık yaşayabilirsiniz. yedi Nisan Venüs-Satürn kavuşumu, Merkür Retrosu sona eriyor. Aşk hayatınızda veya yaratıcı projelerinizde ciddiyet kazanıyorsunuz. Artık daha sağlam adımlar atma zamanı. Aynı gün Merkür Retrosu'nun bitmesiyle kafa karışıklıkları sona eriyor ve daha net kararlar alabiliyorsunuz. on iki Nisan Güneş-Şiron kavuşumu. Sağlık, günlük rutinler ve iş hayatınızla ilgili eski yaralar açılabilir. İş ortamında kendinizi yetersiz hissettiğiniz bir durumla yüzleşebilirsiniz. Ancak bu süreç, kendinizi yeniden yapılandırmanız için büyük bir fırsat sunuyor. on üç Nisan Terazi burcunda dolunay, Venüs Retrosu sona eriyor. Bu dolunay, bilinçaltınızda gizli kalmış duyguları ve bitirilmesi gereken konuları gün yüzüne çıkarıyor. Bir süreci tamamlamak, bir bağı koparmak veya içsel bir farkındalık yaşamak için güçlü bir zaman. Aynı gün Venüs Retrosu'nun sona ermesiyle ilişkilerde ve finansal konularda netlik kazanabilirsiniz. on dört Nisan Satürn Kuzey Düğüm Kavuşumu. Aşk hayatınızda veya çocuklarla ilgili konularda ciddi sorumluluklar almanız gerekebilir. Yatırımlar ve maddi konularla ilgili de disiplinli bir süreç başlıyor. Sabırlı hareket ederseniz uzun vadede kazanç sağlayabilirsiniz. on altı Nisan Merkür Koç burcuna giriyor. İş hayatınız ve günlük düzeninizle ilgili hızlı kararlar alabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla iletişiminiz hızlanabilir, ancak gereksiz tartışmalardan kaçınmalısınız. on yedi Nisan Merkür-Neptün kavuşumu. Aşk hayatınızda veya yaratıcı projelerinizde kafa karışıklıkları yaşanabilir. Hayal ve gerçek arasındaki farkı iyi belirlemelisiniz. Yanıltıcı bilgiler ya da beklentiler içinde olabilirsiniz. on sekiz Nisan Mars Aslan burcuna giriyor. Kariyer hayatınızda hırslı ve iddialı bir döneme giriyorsunuz. Üstlerinizde olan ilişkilerinizde daha cesur adımlar atabilirsiniz. Ancak güç savaşlarından kaçınmak önemli olacak. yirmi Nisan Güneş Boğa burcuna giriyor.
İkili ilişkileriniz ve ortaklıklarınız ön plana çıkıyor. İlişkinizde daha sağlam ve güvenilir bir temel oluşturmak için fırsatlar doğabilir. Eğer yalnızsanız, ciddi bir ilişkiye adım atabilirsiniz. yirmi beş Nisan Venüs-Satürn kavuşum. İş hayatınız ve günlük rutininizle ilgili kadersel değişimler yaşanabilir. Yeni bir iş fırsatı doğabilir veya mevcut düzeninizi değiştirmeniz gerekebilir. Sağlığınıza da ekstra özen göstermelisiniz. yirmi yedi Nisan Boğa burcunda yeni ay. İlişkilerinizde yeni bir başlangıç zamanı. Ortaklıklar veya evlilik gibi konular gündeme gelebilir. Yeni işbirlikleri kurmak için de ideal bir süreç. otuz Nisan Venüs Boğa burcuna giriyor. İlişkilerinizde romantizm ve güven ön plana çıkıyor. Sevdiğiniz kişiyle daha sağlam bağlar kurabilirsiniz. Ayrıca maddi konularda da şansınız açılıyor. Nisan ayı, akrep burçları için iş, sağlık ve ilişkiler alanında önemli değişimlerin yaşanacağı bir süreç olacak. Dengeyi koruyarak ilerlerseniz, uzun vadede istikrarlı kazanımlar elde edebilirsiniz.